Aç. Ha, tamam. Evet. Şu anda yayında mıyız? Değil miyiz? Yayındayız. Evet sevgili Aşık TV izleyicileri, bugün Doğankent Çevre Köyler Derneği'nin organizasyonuyla biliyorsunuz İstanbul temsilciliğinden bir tanesi Turan Başkan'dı. Biz de onunla beraber bir 15 kişilik ekiple buraya geldik. Giresun maçını izlemeye geldik. Maçın devre arası şu anda. Biz Giresun İl Temsilcisi, Giresunspor'un İstanbul İl Temsilcisi Serkan Cihan'la maçın bir değerlendirmesini yapacağız. Yine tribün liderlerinden Recep Ulu da şu anda yanımızda. Göktürk Derneği Başkanımız Mustafa Şener de yanımızda. Onlarla bir değerlendirme yapacağız. Evet Serkan Başkan, maçın iyi oynadık. Nasıl değerlendiriyorsun ilk yarıyı?
Haşit TV seyredenlere Giresun Galatasaray Giresunspor maçından sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. İlk yarı 45 dakikada Giresunspor çok iyi top oynadı, çok iyi mücadele etti. Galatasaray'ın 1-2 pozisyonu var, bizim de 1-2 pozisyonumuz var. Sahadaki mücadele güzel, tribünlerdeki mücadele güzel. Yani inşallah burada ikinci yarıda atacağımız gol veya gollerle Giresunspor 3 puan alır ama en kötü ihtimalle burada deplasmanda puan almaya geldik.
Evet.
Güzel bir mücadele oluyor. Şu anda ilk yarı Giresunspor çok güzel bir mücadele yaptı.
Evet.
Tribündeki kardeşlerimiz, taraftarlarımız da aslında hani alkışı onlar hak ediyorlar. Çok iyi ilk yarı tezahüratlarda bulundular. Biz tabii ki İstanbul'da Giresunspor İstanbul temsilciliği olarak bu maçla alakalı özellikle eksiklerimizi gördük. Bu tribünün dolması gerekiyordu, dolduramadık. Ama mevcutta özellikle Giresun'dan gelen bütün taraftar gruplarımız çok iyi bir şey yaptılar. Hani tribün yapıyorlar. 28. dakika şovu da oldukça güzeldi. Büyük ihtimalle televizyondan seyredenler de görmüştür. Vallahi çok heyecanlıyız. Merakla hani ikinci yarının nasıl geçeceğini çok merak ediyoruz. Giresun'dan 1000 kilometreden gelip şu anda mesajlaşan Genç Oturaklar tribün liderimiz de burada. Onların ayaklarına sağlık. Mikrofonu ona verelim. İlk yarı nasıl bir mücadele oldu? Gerçi maçı seyredemediler onlar ama.
Şimdi Recep şunu soralım. Giresun tribünleri çok az sayıda olmasına rağmen burada resmen Galatasaray seyircisini susturdu. Belli bir dönem, maçın belli bir döneminde güzel bir tezahürat, güzel bir ambiyan, güzel bir taraftar grubu var. Hem maçla ilgili düşüncelerini alalım hem de taraftarlarla ilgili gerçekten biz çok beğendik. Yani Giresun taraftarını çok beğendik. Onu söyleyelim. Neler söylemek istersin?
Bugün bu maça gelmeyi isteyip gelemeyen tam 100 tane arkadaşımız var.
Evet.
Şehrimizde ne yazık ki kurum müdürleri kurumlarını kendi babalarının çiftliği gibi yönetiyorlar. Ayrımcılık yapıyorlar, taraftarımız mağdur. Bugün burada 100 taraftar fazla olabilseydik şu tribünün daha iyisini de yapabilirdik. Şu anda burada olan bütün taraftarlar elinden geleni yapıyor. Mücadeleye gelince de oyuncularımız sezon başı çalışıyorlar, mücadele ediyorlar, savaşıyorlar. Bizler de onlara destek vermek için kilometrelerce yol geldik ve maçtan sonra tekrar döneceğiz. Buradan yetkililere bir kez daha seslenelim. Şu taraftarın sorunlarını lütfen gidersinler. Takım taraftarıyla güzel, birlikte güçlüyüz.
Evet.
Hep bunu söylüyoruz ama ne yazık ki iki tane araçta 32 koltuk var, 54 kişi geldi. Takdiri sizlere bırakıyorum.
Evet, yani İstanbul'dan katılım da aslında bizim beklentimizin altında kaldı. Onu söyleyelim.
Ya şöyle, onu bir araştırmasını...
Biz şöyle organize etmiştik. STK'ların aslında bu işi organize etmesi gerektiğini hep söylemiştik. Mesela biz Doğankent Derneği olarak 15 kişi geldik bugün buraya. İstanbul'da aşağı yukarı 400'e yakın dernek var. Yani her 400 dernek beşer kişiyle gelseydi şu anda 2500 burası dolmuş olacaktı. Aslında bu konuda da bir duyarsızlık var. STK'ların da bu konuda biraz çaba sarf etmesi gerekiyor. Siz maçtan sonra Giresun'a döneceksiniz sanıyorum. Maçtan sonra Serkan Bey'in orada bir yemek olacak.
Sağ olsun Serkan Başkan bugün de yemek verdi. Saat 5-6 gibi falan buluştuk. Maçtan sonra da yine Giresun'dan gelen taraftarlarımıza yemek organizasyonu var. Allah kendisinden razı olsun. Her zaman taraftarın yanında. Bunu Giresun içinde göremiyoruz. Giresun'dakilere de sesleniyorum. Serkan Başkan gibi olsunlar.
Evet,
Yani birbirimize ihtiyacımız var. Ya şunu düşünün. Şuraya gelen insanlar maçtan 1-2 saat sonra şehrine dönecekler. Yine 1200 kilometre.
Evet.
Yorgunluk, bitkinlik, havanın sıcaklığı ortada. Bir mücadele veriyoruz. Bu mücadele bizlere katkı sunsunlar.
Teşekkür ediyorum Recep. Maçla ilgili ne diyeceksin? Yani Giresun alacak gibi duruyor mu sence?
Ya ben bu maçtan Ben bu maçtan umutluyum. Bir puanın da Giresunspor için iyi olacağını düşünüyorum. Galatasaray Ligi şampiyonluk adaylarından biri.
Evet.
İlk yarı iyi direndik. İkinci yarıda oyuncu arkadaşlarımız aynı şekilde direnirlerse inşallah buradan puan veya puanlarla ayrılırız diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Recep. Bu arada Mustafa Şener var. Mustafa abi gelsin. Mustafa abiye de soralım. Göktürk Giresunlar Derneği Başkanımız. Hemen soralım. Mustafa abi sen nasıl buldun ilk yarı ambiyansını, burada Giresun seyircisini? Sen de Göktürk Giresunlar Derneği olarak buraya bayağı bir kalabalık grupla geldin.
Gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İlk yarı gerçekten müthiş bir mücadele oldu. Sanki biz şu an Giresun'da gibiyiz.
Evet.
Taraftarlarımız tıklım tıklım doldurdu burayı. Ben geri kalan taraftarlarımıza kalan 7 hafta İstanbul'da olan 7 maçımıza herkesi bekliyoruz. Stadı doldurursak o kadar takımımız avantajlı olur. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah buradan da puanla ayrılacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Arşiv TV izleyiciler, biz tribünde röportajlar yapıyoruz.
Röportajlar yapıyoruz. Biz röportajlarımıza devam edeceğiz. Tülay Başkan'a aslında mikrofon uzatmak istiyoruz ama Mustafa abi de burada. Ona da bir ulaşalım istiyorum. Serkan abi. Abi. Evet. Serkan abi.
Şu anda maçla alakalı öncelikle Giresun Gönüllüler Derneği Başkanımız, aynı zamanda Bayrampaşa Giresun Başkanımız Sayın Tülay Tahmaz da aramızda. İlk yarıyla alakalı, abla ilk yarıyla ilgili ne düşünüyorsun? Giresunspor maçındayız. Şu an Harçlık TV izleyenleri.
Şöyle samimi olmak gerekirse babadan Galatasaraylıyım ama tabii bugün çok iyi bir Giresunspor taraftarıyım. Bence gayet maç izlemeye çağırıyorum. Serkan kardeşimiz de öncülük bütün gençlerin, bütün hemşehrilerimizin kendisine destek vermesini istiyorum. Takımımıza da ikinci yarı cani gönülden başarılar diliyorum.
Eyvallah. Giresun Gönüllüler Derneği Başkanımız Sayın Tahmaz'a teşekkür ediyoruz. Evet, tribünlerin betonu, namı diğer beton reis Mustafa Özdemir, ilk yarıyla alakalı ne düşünüyorsun?
İlk yarı tabii nasıl? Abi yaklaşık böyle mi?
Ha, aynen. Bağırarak.
Ya ne diyeyim? Başarılar diliyorum takımımıza, Giresunspor'umuza. İnşallah maç alacağız. Yani yorum yapmaya gerek yok. Burada Giresun yanında olmak için buradayız. Her zaman da yanında olacağız. Senin olduğun her yerdeyiz başkanım. Yani Giresun İstanbul temsilcisi olarak buradayız. Her zaman her yerde en büyük Giresunspor.
Eyvallah. Beton Reis'e teşekkür ediyoruz. Harçlı TV'ye teşekkür ediyoruz. İkinci yarı inşallah gol ve goller bekliyoruz. En kötü puanla ayrılalım.
Teşekkür ediyoruz. Biz şimdi röportajlarla efendim.
Abilerimizden bir tanesi. Abi maçla ilgili, ilk yarıyla ilgili senin de düşüncelerini alalım.
Hakem biraz taraf tutuyor Galatasaray'dan yana ama yapacak bir şey yok.
Yani evet.
Böyle Giresunspor'un sahipsizliği burada da karşımıza çıkıyor. İnşallah ikinci yarı başlayacak birazdan. İki golle bitireceğiz bu işi. Tabii şimdi Mustafa abi, Giresun camiası pek tanımadığı bir abimiz var burada. Mustafa abi bizim Mehmet Akif Camii'nin dernek başkanı, Bağcılarlı kendisi de.
Evet. Evet.
İyisiniz inşallah.
Mustafa abi sen ne düşünüyorsun Giresunspor'un ilk yarısıyla ilgili? Maçı izledin.
Giresun çok güzel oynadı ilk yarı. Galatasaray'ı durdurdu. Yani daha iyi olmasını bekliyoruz ikinci yarıda inşallah. Kontra ataklarla yeneceğimizi düşünüyorum inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz abi.
Biz teşekkür ederiz.
Bağcılar tam destek. Bağcılar tam destek. Bağcılar Mehmet Akif.
Abi Bağcılar'da çok Giresun yaşıyor. Bu 2500 kişilik stadı niye dolduramadık acaba ya?
Abi zaten bak.
Abi seni süslü ilan ettik yani.
Bak, bak bizim yarısı burada, yarısı Galatasaray tribünde.
Çoğu da Giresun
Bak büyüğümüzü çek, asıl Bağcılar'ın eskilerinden.
Evet.
Bizim oranın kurucularından neredeyse.
Evet.
Kurucu aile düzelteyim. Bizim eski
Evet, Haşit TV'den röportaj yapıyoruz maç arası. Siz Giresun maçını nasıl buldunuz? Şöyle dönerseniz.
Giresun'u mu?
Evet.
Giresun gayet iyi. Diri bir takım. Diri bir takım.
Evet, güzel.
Yani takımı takdir ediyorum yani. Şu anda güzel oynuyor.
Evet, çok teşekkür ederim. Seyirci de çok iyi. Gördüğümüz kadar.
Canlı her zaman her yerde varız ya. Her yerde varız.
Evet.
Yani asıl bu bize her yer Trabzon sloganı bizim ya. Bize her yer Giresun ya.
Evet.
Biz olimpiyatta 30 bin kişiyle Giresun Ümraniye maçı oynadık. Belki bilirsiniz yani.
Evet, evet biliyorum.
30 bin kişiyle 30 bin Giresun taraftarıyla.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Evet, biz röportajlarımıza devam edeceğiz şimdi. Şimdi Doğankentli doğru çalışıyoruz. Evet, Doğankentliler bugün kalabalık bir grupla maça geldiler. Evet Hami Başkan, ne diyeceksin maçla ilgili, senin görüşlerini alalım.
Maçla ilgili İstanbul'da güzel bir etkinlik. Ailemizle beraber geldik. Giresunspor'u destekliyoruz. İlk yarı öne geçen takım olmadı. İkinci yarı inşallah maçı alacağız. Ama Giresunspor taraftarı 2500 kişilik yer ayırmıştı. Az buldum. İnşallah bir dahaki maçlarda daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Şimdi maça başlıyoruz.
Evet Ebru'cum, sen ne diyeceksin maçla ilgili?
Ben başarılar diliyorum.
Evet, Ebru çok güzel şeyleri görelim. Fanatik Giresunsporlu.
Başarılar diliyorum.
Evet, siz, evet burayı da görelim.
Yeneceğiz inşallah. <laughs> Yeneceğiz inşallah diyorum. Başarılar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Biz yine evet. Dostum, sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Valla Giresunspor daha çok atak yapmalı. Maçı kendi sahasına almamalı. Maçı daha çok diğer sahaya yığması daha faydalı olur. Topta da çok pas hatası oluyor. Yeterince düzgün pas yaparsa daha güçlü bir Giresun bekliyoruz. İnşallah bu maçı alacağız.
Evet, biz röportajlarımıza devam edelim. Arşit TV'de canlı yayında şimdi yine yukarıya çıkacağız. Özür dilerim, pardon. Evet, Arşitlerin yanına geldik. Arşit TV'de canlı yayındayız. Çağlayan'da Adliye Yazı İşleri Müdürümüz Nuray ablamız yanımızda. Bugün Doğankentler ekip olarak geldiler aslında. Ben de yoruldum bu arada. Evet Nuray Başkan, sen maçı izledin, ne diyeceksin maçla ilgili?
Yani ben ilk defa maça geldim ama güzel bir maç oldu. Güzel bizimkiler
Evet, güzel. Evet.
hücum yaptılar.
Evet, maç başladı bu arada sevgili izleyiciler. Evet Kamil Bey.
Herkese buradan saygı ve selamlar sunuyorum. Giresunspor'a başarılar diliyorum.
Rami Bey. Maçla ilgili neler söyleyeceksin? Maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Yeneceğiz, ne diyeyim başka?
Evet. Evet Rami'cim senin.
Evet, Giresunspor'a Süper Lig'de başarılar diliyorum. Yıllar sonra buraya geldik. Buradan gitmek yok, daha yukarılara çıkmak var. Her zaman destek, tam destek.
Evet sevgili Arşiv TV izleyicileri, yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Maçtan sonra Serkan Başkan'ın orada olacağız. Gerçekten bugün çok etkili bir Giresun taraftarı var burada. Çok az sayısı ama etkili bir taraftar var. Evet, burada minik bir taraftarımız var. Onu da konuşturalım. Küçük Hanım, Arşiv TV'de canlı yayındayız şu anda. Neler söylemek istersin Giresunspor'la ilgili? Şöyle kameraya bakar mısın? Evet, en büyük Giresun. Neler söyleyeceksin? Neler söyleyeceksin? Evet, o şu anda nazlanıyor. Evet, Giresunspor'da, Giresunspor'da. Hadi bakalım. Evet, konuşmak istemiyor minik taraftarımız. Maçtan sonra da yayınlarla sizlerle beraber olacağız.